Gün hatırlıyor musunuz? Bir tuz odasına girdim, tuz mağarasına girdim ve neredeyse her derde şifa olan tuz odalarından karı koca ya da çocuklarınızla ailece bile faydalanabileceğinizi anlattım. Baktım ki Maranki hocam işte böyle iki tane başucu lambası.
Evet.
Mesela ben geçtiğimiz gün asistanım Şerife'ye dedim ki, kız Şerife dedim, şu lambadan bir tane verdiler, yatak odama takıyorum, pek iyi geldi, faydasını gördüm. Acaba bir tane dedim, hani burada klima, benim mesela alerjik astımım var ya, işte halı bilmem ne, klima, toz, sizin göremediğiniz şeyler beni etkiliyor ve bazen canlı yayında öksürüyorum. Tam da tepemde klima olduğu için dedim ki acaba şöyle bir şey koysak da dedim, bu lambadan bir tane daha istesek.
Kesinlikle Seda Hanım, bunun büyük bir bloğunu buraya koyduğunuzda önemli bir şey açıklıyorum.
Vallahi ben anlamıyorum bazen. Bakın dinleyin.
Şu anda tuzda dünyada bilinebilen 84 çeşit mineral tespit edilmiştir. Bunlar sizin sağlığınız için lazımlı bütün minerallerdir. Ama bu tuz o sofra tuzları noktasında düşünmeyin. O rafine edilmiştir, içinden mineralleri alınmıştır. Ve birinci faydası bedene olduğu gibi çevredeki iyonize etkisiyle de bütün radyoaktif maddeleri içine çekebilen özelliğe sahiptir. Bilhassa stüdyolarda büyük tuz bloklarının mutlaka bulunması lazım.
Gördünüz mü?
Bilgisayarlarınızın arkasına çok önemli, evinizin köşesinde belli bir ısıyla bir gün
Çocuğuma da alacağım şimdi. Yani çocuğum da çünkü bütün gençler gibi o da bilgisayar tepesinde her zaman. Demek ki anneler, aileler lütfen, ben de bir anne olarak size söylüyorum. Ben bunu yaşadığım için söylüyorum. Hakikaten bazen arkadaşlarıma anlatamıyordum. Anlayamıyorlar beni. Yani gözle görmüyor. İşte hocamın gelmesi çok iyi oldu. Sizin görmediğiniz ama benim gibi bu dertten muzdarip olan insanları etkileyen bazı şeyler var. İşte klima gibi şuradan kalkan toz belki sizi etkilemiyor ama beni inanılmaz etkiliyor. O yatak odama hediye ettikleri o tuz aynı bunun gibi. Bunu görünce şaşırdım zaten. Hocama sordum, tamamdır dedi. Ve benim asistanım da bana hadi canım bu koca stüdyoda ne etkileyecek seni dedi bana. Hayır. Halbuki böyle bir küre değil mi hocam?
kesinlikle ben size şunu söyleyeyim Seda Hanım. Sağlık ötelemeye gelmez. Hepimizin sağlığı ilk planda olmalı. Denemesi de çok kolay. Bizim görüntüleme cihazlarımızda radyasyon tespiti yapabiliyoruz.
Evet.
Önce bir radyasyon testimizi yapacağız. Seda Hanım'ın evine, ofisine, bulunduğu yere taşı koyacağız.
Oh. Buraya da.
Bir ay sonra bakacaksınız bedenindeki radyasyonun da çekildiğini. İkinci özelliği de bakın toz dedi, etkileniyoruz.
Evet.
Bir odaya güneş vurduğunda havada binlerce mikrop görüyorsunuz değil mi?
Şu tuzu koyun, ısıtın, bunun içindeki eksi iyonlar iyonize etkiyle havadaki o tozların hepsini yere çekiyor, halı tozu gibi yapıyorsunuz yeri. Bakın bunu denemesi çok kolay, evinize yapın, aynı ozon tesiri gösteriyor.
Hem de ışık görüyorsunuz. Hepimizin başucunda lambalarımız yok mu?
Yatak odasında.
Ha işte onu hocama danışacaksın.
Evet.